Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü. Bu yüzden bu videomu kadına şiddete farkındalık çekmek amacıyla çekmek istedim. Ve buna farkındalık çekerken aynı zamanda kadına şiddet sonrası fizyoterapinin ne gibi bir önemi olabilir ve bizler neler yapabiliriz, bunlardan bahsetmek istiyorum. İnsan haklarının ihlali olarak dünya kadınlarının ortak sorunu olan kadına şiddet ülkemizde de oldukça yaygındır. Şiddet kadında özgüven problemleri, kişilik problemleri, fiziksel ve ruhsal sağlık sorunlarıyla beraber yaşam kalitesini azaltan önemli bir sağlık sorunu. 1993'te Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kadına şiddet fiziksel, cinsel, duygusal, ekonomik, istismar, namus cinayetleri ve tecavüz olarak ele alınmıştır. Türkiye'de yapılan araştırma sonuçlarında ise evlenip boşanmış ya da ayrı yaşayan kadınlarda şiddet oranı %73 iken bu oran eşi ölmüş kadınlarda %9, halen evli olan kadınlarda %38 ve birlikte oldukları erkek tarafından şiddet gören kadınlarda ise %9'dur. Aynı zamanda araştırmalar kadınların daha genç yaşlarda ve evliliklerin ilk yıllarında daha fazla şiddete maruz kaldığını gösterirken eğitim düzeyinin artması şiddet oranını azaltmaktadır. Fakat azaltmaktadır diyorum. Kesinlikle bitirir demiyorum. Refah seviyesi ne kadar yüksek olursa olsun her birimiz şiddete uğrayabiliriz. Yani refah seviyesinin yüksekliği kadını ne yazık ki şiddetten koruyamaz. Bugün şiddete maruz kalan kadınlar ve şiddet sonrası cinayetle ölen kadınlar konuşulmalıdır. Fakat bizim daha çok değinmek istediğimiz şiddet sonrası kadınlarımızı nasıl mücadeleye yönlendirebiliriz? Bu mücadele döneminde neler yapabiliriz? Fizyoterapi ve rehabilitasyon anlamında şimdi bunları konuşacağız. Şiddet sonrası fizyoterapi ve rehabilitasyonda ele alınan problemlerden sıklıkla karşılaşılanı psikolojik boyutların da içerdiği vücuda yabancılaşma sendromudur. Travmalarda travmanın şiddetine göre değişik sistemlerde fiziksel bütünlük bozulmakla birlikte bunun yanında fonksiyonel kapasite ve kısa ya da uzun dönemli fiziksel bağımsızlık azalmaktadır. Bunlar da doğal olarak günlük yaşam aktivitelerini etkilemektedir. Fizyoterapistlerin amaçları ise kişinin maksimum seviyede bağımsızlaştırılması, fiziksel kapasitesinin kazandırılması ve günlük yaşam aktivitelerini en kaliteli şekilde yapabilmesi multidisipliner bir yaklaşımla fizyoterapi ve rehabilitasyon programında amaçlanmaktadır. Fizyoterapi ve rehabilitasyon yaklaşımları kas iskelet sistemine bağlı olarak ortaya çıkan sorunların ortadan kaldırılması, ağrının azaltılması, travmaya bağlı kas zayıflıklarının önlenmesi, solunum fonksiyonlarının düzenlenmesi ve fonksiyonelliğinin yani yaşama katılımının artırılması sağlanmaktadır. Aynı zamanda ortez ve protez gibi yaklaşımları da içermekte olup Ev ve mesleki açıdan rehabilitasyonu da sağlamaktadır. Fiziksel şiddet günler, aylar içerisinde iyileşebilirken psikolojik şiddete maruz kalma yaşam boyu sürebilmekte, ağır sağlık problemlerine yol açabilmekte ve bu da fiziksel bozuklukların rehabilitasyonunu güçleştirmektedir. Şiddete maruz kalma sonrası psikolojik sorunlar, anksiyete, yorgunluk, iştah değişikliği, konsantrasyon güçlüğü, uykuya dalma veya sürdürmede problem, yabancılaşma sendromu, insanlara yabancılaşma bu sendromun içerisinde, tepki eşiğine düşme, öfke patlamaları, duygusal küntlük, posttravmatik stres bozukluğu ve intihara teşebbüs sayılabilir. Fiziksel sorunlar ise boyun, bel, sırt bölgelerinde, kaslarda ve eklemlerde ağrı ve harabiyetler, disklerde, bu omurgamızın içerisinde yer alan disklerde yaralanmalar, sonrasında kas problemleri, özellikle kifoz, omurganın eğri durması, skolyoz, omurganın yamuk durması, lordoz ise omurganın kifoza göre tam tersi yönde eğik durması gibi postür problemleri görülür. Paraliziler yani sinir harabiyeti, buna verilebilecek en büyük örnek üst ekstremite yani kollarımızın sinir ağını oluşturan brachial plexus yaralanmasına örnek verebiliriz. Sonrasında paresteziler, kollarımızın ve bacaklarımızdaki olan uyuşukluklar, çeşitli kemiklerde kırık, temporomandibular eklemde yani şuradaki çene ekleminde fonksiyon bozukluğu, adet düzensizliği, osteoporoz ve omuz problemlerinden birisi olan impingement sendromuna örnek verebiliriz. Rehabilitasyonda fizyoterapistlerin dikkat etmesi gereken bir nokta Layard sendromunun özel olarak ele alınmasıdır. Layard sendromu tüm sırt bölgesinde yani boyun, sırt, bel bölgesinde hipertrofik yani dokunmaya hassas ya da hipotrofik, dokununca herhangi bir his hissetmeyen bölgelere karşı özel bir değerlendirme yapması gerekmektedir. Rehabilitasyonun dikkat edilmesi gereken en önemli şey kişinin kendisine karşı yabancılaşmış olduğudur. Bununla alakalı bizler kişinin kimliğinin geliştirilmesi, kişinin onurunun geliştirilmesi, fiziksel ve sosyal aktivitelerin restorasyonu yani yeniden yapılandırılması, emosyonel yani duygusal streslerin azaltılması ve en önemli dikkat etmemiz gereken şey kişinin kendisine zarar vermesini engellememiz gerekir. Rehabilitasyonda ilk adım kişiyi el temasına karşı alıştırmaktır. Daha demin saydığımız amaçları gerçekleştirmek amacıyla Basic Body Awareness yani basit vücut tanıma eğitimi kullanılmaktadır. Basit vücut tanıma eğitimine geçmeden önce diğer bir dikkat etmemiz gereken nokta tedavinin ilk seanslarında hastanın arkasından tedaviyi gerçekleştirmek.
Ayna kullanmamak, çok ışıklı ortam kullanmamak, hastayı rahatlatacak bir ortam yaratmak, hastanın kıyafetleri üzerinden tedaviyi gerçekleştirmek önemli noktalar. Bu eğitim gevşeme, solunum egzersizleri, dokunma, masaj, hareket motivasyonları, dans gibi kombinasyonlardan oluşmaktadır. Amaç vücut bütünlüğünü korumak, öz saygı ve özgüveni kazandırmayı sağlamaktır. Daha demin de söylediğim gibi bu eğitim vücut benliğinin kazanılması açısından oldukça önemlidir. Bu eğitimi yaptırırken hastanın düzenli solunum ve düzenli nefes alıp vermesi oldukça önemlidir. Bunun eğitimi hastaya verilmelidir. Bu eğitim sırasında hastanın kas gerilimi olduğundan fazla artarsa bunun önüne geçilmeye çalışılır ve engellenir. Bazı postürler ağrı ve kas gerilimini artırıyorsa bu pozisyonlar ve postürler değiştirilmelidir.
Bazı
Kişiye yapabileceği hareket sınırları öğretilirse vücuduyla ilgili olumsuz düşünce ve kötü postürden kurtulması sağlanır. Şuna da değinmek gerekir. Bu eğitimde en önemli şey kişinin bu hareketleri istek ve sevinç duyarak yapması gerekir. Tedavi seansı 3 aşamadan oluşur. Bunlardan birincisi gevşeme, ikincisi farklı pozisyonlarda basitten zora doğru giden hareketler, üçüncüsü ise masajdır. Tedavi seansları haftada en az 3 kez olmakla birlikte her bir seans uzun süre içermelidir. Aynı zamanda tedavinin ilerleyen seanslarında tai chi gibi uzak doğu sanatları ya da dans uygulamalarıyla tedavi devam ettirilebilir. Ve aynı zamanda kişinin fiziksel bozukluklarına yönelik genel fizyoterapi yöntemleri uygulanabilir. Örneğin elektroterapi, sıcaklık veya soğuk uygulamaları gibi. Kadının şiddet sonrası fizyoterapi uygulamalarından sizlere bahsedeceklerim yüzeysel olarak bunlar. Böyle bir günde en büyük temennim kadınlarımızın bu tür bir tedavi ihtiyaç duymaması. Fakat şiddet görmüş kadınların böyle bir tedaviyle yaşam kalitelerini daha fazla artırabilmeleri ve fonksiyonel olarak bağımsızlık kazanabilmeleri mümkün. Kadına şiddetle mücadeleyi bir sağlık çalışanı adayı olarak aynı zamanda bir kadın olarak sürdürmeye devam edeceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abonelikler için şu üst taraflara, beğeniler için şu alt taraflara, şuralarda diğer farkındalık günleriyle alakalı videolarım olacak. Oradan takip edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.